Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine anlımı koydum. Sanki bir yer alt nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu herkes acaba? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssü idim ben. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsü idim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşerim, nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescidi Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.